Ve şaşkın bir yüz pencerenin öbür tarafından bana dedi: Gören haklıdır. Kaybolmuşluk duygusu gibi korkuncum ben. Ama Allah'ım, nasıl korkulur benden? Ben, ben hiçbir zaman göğün sisli çatılarında hafif ve başıboş bir uçurtmadan başka bir şey değildim. Ve aşk, istek, nefret ve acımı mezarlığın gece vakti gurbetinde ölüm adında bir fareye kemirttim. Ve şaşkın yüz, zayıf bir şekilde uzanan o ince çizgilerle ki rüzgar onların akışlarının portresini her an silip değiştiriyordu ve gecenin gizli hareketinin kaptığı ve gece tamamına yayılan yumuşak ve uzun saçları denizin dibindeki yosunlar gibi pencerenin öbür tarafında akmaktaydı ve bağırdı: İnanın, ben yaşamıyorum. Ben onun arkasından karanlığın yığılışını ve çamların güneş renkli meyvelerini hala görüyordum. Ah, ama o, o bütün bunların üstünden kayıyor ve sonsuz kalbi doruklara yükseliyordu. Sanki ağaçların yeşil hissiydi ve gözleri sonsuzluğa kadar devam etti. Haklısınız. Ben hiçbir zaman ölümümden sonra aynaya bakmaya cesaret edemedim. Ve o kadar ölmüşüm ki artık hiçbir şey ölümümü kanıtlayamaz. Ah, acaba gecenin himayesi altında aya doğru kaçan bir cırcır böceğinin sesini bahçenin derinliklerinden duydunuz mu? Ben bütün yıldızların kaybolmuş bir göğe göç ettiklerini düşünüyorum. Ve şehir, ne kadar da sessizdi şehir. Ben bütün yolum boyunca soluk renkli heykeller topluluğu ve tozla tütün kokan birkaç çöpçü ve uykulu yorgun bekçilerden başka hiçbir şeyle karşılaşmadım.
Yazık. Ölmüşüm ben. Ve gece hala sanki o anlamsız gecenin devamıdır. Sustu ve iki iri gözünü acı ve kederin ağlama duygusunu kapladı. Yüzlerinizi hayatın hüzünlü örtüsünün gölgesinde saklayan sizler, acaba arada bir bu ümitsiz gerçeği düşünüyor musunuz? Ki günümüz canlıları bir dirinin tortusundan başka bir şey değiller. Çocukluk daha ilk tebessümümde yaşanmış sanki ve kalp esas yazılarıyla oynadıkları bu kuruntulu yazıt artık kendi taş oluşunun itibarına güven duymayacaktır. Belki var olma alışkanlığı ve konutların sürekli tüketimi temiz, sade ve insanı istekleri yokluk uçurumuna sürüklemiştir. Belki de ruhu ıssız bir adanın yalnızlığına sürgün ettiler. Belki de ben cırcır böceğinin sesini rüyamda gördüm. Öyleyse ahşap mızraklarına sabırla yaslanan bu yayalar o yel gibi giden süvariler mi? Ve bu afyonlu beli bükülmüş güçsüzler, o derin, düşünceli, temiz arifler mi? Öyleyse doğru mudur? Doğru mu ki insan artık bir kurtarıcıyı beklemiyor? Ve aşık kızlar uzun broderi iğneleriyle mi çabuk inanan gözlerini parçaladılar? Şimdi kargaların çığlıklarının tınısı seher vakti uykularının derinliklerinde hissediliyor. Ayvalar ayılıyor. Yalnız ve bireysel şekiller kendilerini uyanıklığın ilk uzantısına ve uğursuz kabusların gizli saldırısına teslim ediyorlar. Ne yazık ki bütün bu hatıralarımla sadece kanlı destanlar söyleyen, kanla ve hiçbir zaman böyle hakir yaşamayan gururla, kendi fırsatımın sonunda durmuşum ve dinliyorum. Hiçbir ses yok ve gözlerimi dikiyorum. Bir yaprak bile kıpırdamıyor. Ve bütün o temizliğin nefesi olan benim adım artık mezarlıkların tozlarını da birbirine katmıyor. Sarsıldı ve çöktü her iki yana doğru ve yalvaran elleri aralıklardan uzun ahlar gibi bana doğru uzandı. Soğuktur ve rüzgar yollarımı kesiyor. Acaba bu diyarda hala mahvolmuş çehresiyle tanışınca dehşete kapılmayan var mı? Acaba zamanı gelmedi mi bu pencerenin açılmasının? Açıl, açıl.
Açıl ve gökyüzünün yağmasının ve insanın kendi ölüsünün cenazesinde ağlayarak namaz kılmasının. Belki inleyen bir kuştu ya da rüzgar ağaçların arasında veya ben kalbimin çıkması karşısında teessüf, utanma ve acı dalgası gibi kalkıyordum ve pencereden görüyordum. O iki el, o iki acı kınama, iki elime doğru öylece uzanarak yalancı tan ağartısının aydınlığında çözünüyordu. Ve soğuk ufukta bir ses feryat etti. Hoşça kal.